Arkadaşlar selamünaleyküm, merhaba. Şöyle yaklaşık bir ay kırk günden beri video yükleyemiyorum ve kırk günden beri başımızdan çok olaylar geçti. Bunları geniş geniş videoda bahsetmek isterim ama sizin de çok vaktinizi almak istemiyorum. Çam bölgesine götürdük ve hiçbir şey bulamadık arkadaşlar. Arı yayladaki yapmış olduğu içindeki balını da yedi, çiçek balını. Çok şükür tam bitirmeden birer hafta arayla kaldırdık yerlerden. Sahile indirdim. Sahilde biraz yeşillikte orada yumurta attırıp arılara. Daha sonra arkadaşlar şimdi sedir olan bir bölgeye geldim. on günden beri arının yanına gelmiyordum. Zaten çok canım sıkıldı. Petekler simsiyah ve hiç bal yoktu. Buraya zayıf arılarımı getirmedim. beşer altışar çıtalar olan arılar gelmedi. Katlı ve dolarlarımla geldim. Arkadaşlar sonuç olarak sedirde arı bal bulmuş. Çok şükür. Ee, en azından masrafımızı çıkarabileceğiz bu yıl. Ee, yani hedeflerimizin çok çok altında olsak da yine de Allah'ıma çok şükür e, masrafımız çıkacak. Ee, şöyle e, keyfim yerine geldi biraz. Onun için bir video e, çekelim dedim. E, kamerayı eşime vereyim ben. O devam edecek e, çekime. Ben anlatmaya, size göstermeye e, çalışayım arkadaşlar. Kameranın e, gün ışığına karşı arkadaşlar şöyle bir şey yapalım dedik. Maşallah. Sedirde arımız balı bulmuş ve petekleri dikmiş arkadaşlar. Şimdi e, bunları e, kasnaklara takacağız biz daha sonra. Bunlarla şimdi uğraşmayalım. Size e, içini göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çekseniz. Arkadaşlar tamamen açık bal. E, on günlük bir bal bu. Yani on günlük mü artık kaç günlükse arı hangi arada buldu e, balı ne zaman attıysa on günden beri gelmiyorum işte. on günün sonunda. Maşallah yani. Ee, çok mutlu oldum arkadaşlar. Ee, çok fazla emek çektim bu yıl. Bir sürü arı böldüm, çoğalttım. Her yer arı, yani yüz kovanın üzerinde arım vardı zaten. Buraya şimdi altmış tane kovanla e, geldim. Bunların e, yirmi ta yirmi beş tanesi falan katlı arkadaşlar. Yani toplamda e, şöyle yedi kere bin kere maşallah bal bakın. Üstü e, biraz çiçek balı, altı komple full ve arı sırlamaya başladı. Yani garanti iki buçuk üç kilo arasında bal var arkadaşlar. Birer petekte bu. Şu da aynı şekilde. Maşallah arımızı şöyle. Bu ana ızgarası koymadım arkadaşlar. Arı yavruyu çıkarıyor. Yerine zaten balı dolduruyor. Şöyle bal. Şurada yavru var. Yani çok Şöyle yavrumuz da var biraz daha. Yani arkadaşlar e, katların altlarını böldüm. Birçoğunu katırıt. E, katların altında e, oralarda da bal durumu gayet iyi. Arı katın altına da bal atıyor. E, o yüzden e, süzüme kadar Allah nasip ederse şey yapmayı düşünmüyorum. Buradan alalım bunları. Şöyle kahvaltıda falan yenilir arkadaşlar. Bu ballar şöyle koparmadan koyalım. Zaten bir diğer gelişimiz yine bir on gün sonra olacak arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar şu şeyi unuttuk vermeyi. Biz e, arılara şu şu Varoret'ten e, daha önce de vermiştim. Şu petekler de kopacak da. E, şöyle aralarını arkadaşlar çıtalarını döküyorum ben bunlardan. Hani e, Varoret'le herhangi bir anlaşma şeyim yok yani, merak etmeyin. E, bidonlarının fiyatlarına dikkat edin arkadaşlar. Bir yerde iki yüz seksen liraya e, bulduk. E, bir yerde de e, dört yüz elli lira falan dediler bidonlu. beş litrelik bidonlu. Ben e, arasında bu kadar fiyat farkı olması, hani baktım ikisi de aynı ürün. E, ama şey olarak e, sanırsam e, birisi daha önce almış, birisi daha sonra almış herhalde. Bidon başına fiyat farkı bayağı bir yüksekti. O yüzden e, şey yapın, e, siz de bu fiyat konusunda dikkat edin. E, arılarınıza verin arkadaşlar. Bunu e, neden? E, çok şükür bu mevsimde şu anda kanatsız arılar kovanın önünde e, dökülüyor olması lazım ama hiç öyle bir şey yok ve e, çok e, iyi bu yıl. E, önceden duman veriyordum karton arkadaşlar. Karton bu yıl vermedim. Şöyle asker mevcutumuz düşmüş. Düştüğü için de e, bu arıdan ben hiç petek çekmedim. Yani bu mevsimde normalde bu arının en az altı çıtaya inmesi gerekiyordu. altı çıtaya, altı çıtaya indirmedik bu arıyı. Ve bakın şu e, yarım kabartı, yani kabartış ama önünde bu e, yarım kabartı petek. Bunları alıyoruz. E, İsteyen olursa daha ilerleyen kovanlarda veririz. Bunda bal az peteğinde. Arı muhtemelen ya dipten doldurarak geliyor. Evet arkadaşlar, dipten doldurarak geliyor. Bakın şöyle. Yani ne kadar mevcut o kadar bal arkadaşlar. Bakın katlı kovanımızdaki bir mevcuta bakın biraz önceki. İçindeki balı gördünüz. Ve bir de buradaki e, arada mesela balına bakın. Yani arı çok şükür arımız hani fena değil. Balı var içerisinde. Bal da atıyor ama tabii mevcut düştükçe arının içerisinde bu e, bal olarak size yansımıyor. Zarar ediyorsunuz bu konuda. Katlı kovan her zaman için iyi ama katları da taşımak e, zor. O da e, sıkıntılı. O yüzden şunu yine verelim. Nerede şeyimiz? Şu.
Şöyle arkadaşlar çıtalarını sıkı veriyorsunuz. Hani bir zorluğu yok. Balda kalıntı falan da yapmıyor. İçerisi, içeriğini okudum. Yani e, içeris, içeriğinde ne kadar doğru bilmiyorum bilgiler ama e, formik asit, sitrik asit olduğu e, yazıyor ve e, bu da zaten formik asit e, Varroa'da çok büyük etkisi var e, dökümünde. E, uyguladıktan sonra e, birkaç sefer baktım, birkaç tane kovanda altında onlar on beşer tane Varroa gördüm. Yani döküyor. Ya döktüğü için de şu anda bir arada bir baskın Varroa yok. Normalde şu anda çok Varroa olması lazımdı arılarımızın. Bu nasıl acaba bunun durumu? Bir de buna bakalım. Bakın bu, bu arımızın mevcutu te, tek katlı olmasına rağmen arkadaşlar şu deminki biraz önce açtığım kovanın daha iyi. Mevcut mevcutla alakalı bir durum arkadaşlar. Yani ama şu başta bakın. Şunda bir, çok az bir bal atım var. Böyle ışılıyor içinde ama hani bir daha öyle şey yok. Ee, doldurmamış yani peteği. Arı arkadaşlar tamamen boşaldı. İçindeki petekteki, o yayladaki gördüğünüz peteklerdeki ballar hiç kalmamıştı. Bakın şöyle yeniden dolduruyor. Şöyle yaklaşık bir, bir buçuk kilonun üzerinde balı var. Ve şu sanırsam sanırsam şu çıta daha iyi bir durumda. Evet, bu bu arkadaşlar bu iki kilonun üstünde şu anda. Allah nasip ederse bir on gün daha geçtiğimizde sırladı mıydı bu bal garanti üç kilo burada balımız var bir petekte. Yani kovan başına buraya gelirken hesaplıyordum. Yani beşer kilo bal alsam masrafım çıkar diye hesaplıyordum ama Allah nasip ederse böyle olursa çok çok iyi bir e, bal süzümü gerçekleştireceğiz. Allah nasip ederse yine bir yirmi otuz teneke bal alabilsek bütün borçlarımızı, arıyla alakalı yaptığımız masraflarımızı kapatırız. O yüzden şükür gayet güzel. Bu e, petekte biraz bal var demiştim. Bunu yine koyuyorum. E, on günün süreci zarfında bu petekler dolarsa hepsi, zaten bunlar bayağı bir dolmaya yaklaşmış. Buraları doldurur sırlarsa arı bunu kabartıp bunun içine de bal atsın. Arımızın mevcutu güzel. Petek eksiltmedim. Her zaman olduğu gibi unutuyorum. İlaç verelim. Şöyle. Arkadaşlar ilaç da değil yani, yem premix falan diye geçiyor ama hani bilmiyorum yani, kalbiniz yatıyorsa verin, kalbiniz yatmıyorsa da normal karton veriyorsanız kartona devam edin veya e, yağla mücadele ediyorum, şununla mücadele ediyorum, bununla mücadele ediyorum, mücadele ediyorum diye. Yani farklı şeyler deneyin arkadaşlar. Farklı şeylerle varoya bağışıklık kazandırmadan kovanlarınızda varoanın oluşumunu azaltın.
Yani yapın da bir şeyler, ne yaparsanız yapın işte arkadaşlar. Yani yeter ki kovanlarınızı varoadan koruyun. Bu kovana da bakayım, ondan sonra şey yapacağım. Bu kasnağı yayladı örmüşler ve daha buna sıra gelmemiş. Ben bunu bir şöyle durumuna göre alacağım arkadaşlar. Buna başka bir arıya vereceğim. Yani başka bir daha hızlı çalışacak olan bir arıya vereyim ki o arı e, bunu hemen doldurup kabartsın. Şöyle arkadaşlar bal. Şu üstteki sırlı bal yayladan gelen bal. Ee, daha altında açık bal atmış. Onu burada atmaya başlamış arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu sedir hakkında biraz bilgi vereyim size. Daha sonra da videomuzu bağlayalım artık, kapatalım. Ee, arkadaşlar bu sedirler e, genelde sekiz yüz ile e, iki bin rakım arasında e, olan ağaçlar. Ve e, sedirin üstünde e, bir tane e, şöyle bal da çok güzel. Bunu da göstereyim. Daha sonra da koyarım. Daha ileriye gitmeyeceğim arkadaşlar. Böyle işte ballı petekler gayet güzel. Sedir ağaçları e, yüksek bölgelerde olan ağaçlar. O yüzden e, biz de burada e, bu Ölüdeniz, e, Faralya, Babadağ e, dediğimiz bölgede o Babadağ'ın yükseltisinde sedir ağaçları var. Arılarımızı oraya getirdik. Arılarımız orada şu anda. E, ve e, oradan biraz bal almaya çalışacağız. Allah nasip ederse. E, şunu e, yani e, sedire gelmemiş olsaydık, çamı bekleseydik arkadaşlar arıdan hiçbir şekilde bal alamayacaktık. iki üç tane yer gezdik. Ya nasip dedik, buraya geldik ve çok şükür burada e, arımız bir şeyler buldu en azından. E, yani son kurşunumuzu tutturabildik yani. E, diğerleri boşa gitse de. E, yani çok şükür buradan bir şeyler alacağımızı ümit ediyorum. E, daha sonra da zaten e, bununla alakalı video çekeriz. E, ne alabildik, ne yapabildik gibisinden sizleri de bilgilendiririz arkadaşlar. Yani daha arısı olan sahil bölgelerde olan arkadaşlar varsa Sedir'e gitsinler arkadaşlar. Sedir'de şu anda bal akımı güzel. Varoa'ya dikkat edin arkadaşlar. Varoa'da e, arınızı çarptırmayın Varoa'ya. Bunun için de bu e, sıkmış olduğum ilacı, yani kullanmış olduğum ilaç gibi veya ondan sonra kartonlarla arınızdan Varoa'yı temizlemeye çalışın. Ee, daha sonra da işte e, bu premixi zaten şey e, arılar emiyor, yalıyor, temizliyor. Herhangi bir problem yok. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yine görüşmek üzere. Sağ olun.